Takdir edersiniz ki televizyona en çok yakışan tür belgeseldir. Türk aile yapısına uygun, sakıncalı içeriği bulunmayan eğitici bir türdür. Ananla, babanla, hanımınla, çocuğunla hepsiyle izleyebilirsin. Biz de belgesel yapmak istiyoruz. Ama öyle bir belgesel ki hem totale seslenecek hem de A B'ye göz kırpacak. Çok ciddi olmayacak. Hafif şakacı, biraz öğretici, biraz güldürücü, biraz düşündürücü. Nedir bu? Meslek hikayeleri. Ne dersiniz?
Ya ben düşünmüyorum. Kariyer planım daha çok drama ağırlıklı.
Filmin ikincisini çekeceğiz. Ona hazırlanıyorum. Zamanım olsa başımla beraber.
Olur olur, vallahi olur.
Ama biz sizin gibi parlak oyuncuların önderliğinde P T birde Star T V'de yayınlayacağız.
Star T V'de ben hiç belgesel seyretmedim ya. Hani RTÜK böyle bazen ceza kesiyor. Ekran karartmak yerine belgesel falan yayınlatıyorlar. Kanal o kuşak da mı yayınlayacak acaba?
Lafınızı balla böleceğim ama belgesel aslında bu ülkede en çok izlenen şey. Yani reyting sistemi düzgün olaydı anlaşılacaktı ki bu ülkede en çok belgesel izleniyor. Yeni reyting sistemi gelsin göreceğiz.
Belgesellerde sunucu olayı var mı ki ya? Hayır, ben konuya hakim değilim tam. Hayvanlı belgesel izliyorum genelde de.
Kesenin ağzını açtık. Çok güzel ödeme yapacağız.
on beş. Hayırlısı o zaman. Siz işin ayrıntılarını menajerimle halledersiniz.
O zaman biz işin detaylarını menajerinizle konuşacağız Ahmet Bey.
Evet. Yok olmuyor hocam. Demek ki herkes ustasına bırakacak bu işi ya.
Geliyorum. Hala?
Sadi, Sadi.
Hala? Gelsene içeri.
Kirli donlarını topladın değil mi?
Ya hala gir işte ya.
Bak oğlum, geçen gün gördüğüm manzarayı unutamıyorum hala.
Geç hala geç, geç.
Bismillah.
Ben de unutmaya çalışıyorum da unutturmuyorsun bir türlü.
Hocam. E, iki dakikanızı alabilir miyim?
Ahmet'im geç kaldım ya, sonra konuşsak.
Hocacığım. Yemin ediyorum basarım gazı, alırım arka tamponunuzu aşağıya. Vitesi bir de unutmuşum derim, masraf çıkartmayın. Gelin iki dakika, hadi ben geliyorum, hadi.
Hadi.
İyi hadi bakalım Ahmet, anlat, dinliyorum.
Hocam bayağıdır size ulaşmaya çalışıyorum ama bir türlü ulaşamıyorum. İki kere de çikolatamı yaptırıp sete ziyarete geldim ama bebeler beni almadı. Ne iş?
Kusura bakma Ahmet'im, seni tanıyamamışlardır.
Uzatmayacağım hocam. Başrolünde oynayacağım filmin çekimlerinin başladığını gazeteden öğrendim. Hem de magazin sayfasından. Hiç Türkçe bilmeyen bir manken almışsınız benim yerime.
Ahmetciğim ben gerçekten geç kalıyorum size.
Hocam, sizin o geç kaldığınız film seti için ben beş ay hazırlandım.
Hı hı. Peki Ahmet, beş ay bunun için ne yaptın?
Ee, senaryoyu okudum.
Hı hı.
Ee, rolümü ezberledim. Aynı türde filmler izledim. Ne yapacağım bir sene Colin Farrell gibi karavan kiralayıp dağda mı yaşayacağım hocam?
Bak Ahmetciğim, senin karakter ata biniyor, ok atabiliyor, dövüş teknikleri uygulayabiliyor, tamam mı? Adonis kasının patentini almış. Sen bunun için ne yaptın?
Ben onlar efe <clears throat> efekt diye ben şey yapmadım. Efekt değil mi hocam onları?
Ha Ahmet, biz de bütün bunları yapabilen çat pat da Türkçesi olan bir oyuncu bulduk. Dublaj yapacağız ama hiç sorun değil benim için. Herifte Brad Pitt gibi vücut var. Bak gerçekten çok yeteneklisin ama Happy Top'u üç tane mimiği olan Tom Cruise bile boş vakitlerinde gidip Katalanca öğreniyor. Tekvando yapıyor. Bizim oyuncularımız ne yapıyor Ahmet ha? Cami avlusunda oturuyorlar akşama kadar. Kusura bakma. He, sana bir şey soracağım. Ee, şu six pack'lerin ne olduğunu biliyor musun?
İngilizce mi lazım hocam size? Bende İngilizce var. Six pack altılı bira paketi.
Evet Ahmet, six pack altılı bira paketi. Ha.
O adam dünya starı, bizimkiler emektar oyuncu değil mi hocam? Üç tane mimi olan adamın üç tane adası var. Bizimkiler Tokyo'ya yazılmış. O adamın bir filmden aldığı parayı sen bana ver. Ben o ata binmem, o atı alır, saygısızlık olmasın diye sırtımda taşırım. Diyemedim yalan. Bu adam buradayken bunları söyleyemiyorum arkadaş ya. Spor olur yürüyeyim ya. Üf, six pack altılı bira paketi değil miydi ya? Allah Allah.
Ya nereye gidiyorsun Allah aşkına? Bir şey söyle Tülay ya. Bir fikir ver. Anlattım işte olan biten her şeyi. Ha? Bak ben sana diyeyim, bu yapımcıdan da bu programdan da hiçbir cacık olmaz.
Kazım Karabekir rolü. Hiç mantıklı değil. Yapımcı blöfünü görebilir.
Ya o hımbıl blöf blöf göremez. Ayrıca yalan da söylemiyorum. Ne yani? Teklif geldi.
Hangi yapımcıdan teklif geldi Murat?
Meb yapım.
Mek.
Meb, meb. Mike, Echo, Bravo. Milli Eğitim Bakanlığı ya. İlk defa mı duyuyorsun Tülay? Ee, bu benim bir tane kuzenim var demiştim ya sana, hatırlıyor musun? Hı. Onlar işte okulundan müdürü aradı. yirmi üç Nisan için bunlar oyun sahneleyeceklermiş. Benden de Kazım Karabekir oynamamı istedi. Bu.
Aa Murat, ya çok güzel bir gelişme bu. Kariyerinde dönüm noktası. E tatlım, niye daha önceden haber vermedin sen bana bunu?
Dalga mı geçiyorsun?
Evet, kabul etseydin keşke.
Kabul etseydin keşke işte. Keşke kabul etseydin de işte. Öyle olmuyor işte. Para vermiyorlar işte.
Zaten kuzeninizi okula yazdırırken kayıt parası vermediniz Murat Bey. Şimdi bir de benden üzerine para mı istiyorsunuz?
Onu deyince işte ben de böyle bir kaldım.
Yoksa düşünürdüm biliyorsun. Film çekeceğiz, para lazım.
Aslında o işten para çıkabilirdi biliyor musun? Ya düşünsene, okul aile birliği var, milli eğitim ödenekleri var, odun kömür paraları var. Ben bir şekilde kenara sıkıştırırdım müdürü.
Çok direttim ya. Hocam zaten burası bak lise. Herkes ebeveyn parası yiyor. Bir günde ekmek arası patates kızartması yemesinler ya. Zaten hep ya hep ya. Ya bugün Amerika'nın First Lady'si Jay Leno Show'a konuk oluyor. Ne diyor biliyor musun? Etli pizza yemeyin diyor. Ha, aynı kadını sen al, Konya'ya getir. Meydanda konuştur bakalım görelim ne oluyor.
Kovdu değil mi seni?
Adam Konyalı çıktı ya.
Hmm.
Böyle bir derin sessizlik oldu önce, bir gerginlik oldu, böyle bir gerildik. Ondan sonra ben işte kendi irademle dışarı çıktım. Kovulmuş sayılmıyorum herhalde.
Arayacak tekrar seni. Bana yönlendir. Ben daha uygun bir dille konuşurum.
Arar mı diyorsun?
Arar arar.
Arasın arasın bak. Bizim kuzeni matematik facia, en olmadı ondan geçirsinler çocuğu, ben de bunda oynayayım. Sonuçta yani tuzsuz Deli Bekir değil, Kazım Karabekir. O da muhteşem kumandan.
Yok yok bırak. Bırak sınıfta kalsın. Daha iyi. İrtibat oluyor işte böyle. Hem düşünsene Kazım Karabekir rolü sana başka türlü nasıl gelebilirdi ki? Hep kişisel irtibatlar bunlar.
Anladım. Dalga büyüyerek geliyor diyorsun yani. <laughs> Allah Allah.
Hep iki lakırdı et de.
Ne diyeyim hala fragmanı izledikten sonra?
Olsun Sadi, olsun. Bak ben senin halanım halan. Sen de benim bir tanecik yeğenimsin. Bizim birbirimizden... Don lan bu. Don var yine orada lan.
Don değil hala o, tight.
Paçalı don.
Tight.
Don.
Tight.
Don.
Tight hala, tight. Bunu sette Venedik sefirinin arkasında oynadığım zamanlar giyiyorum.
Ne işin var senin Venedik sefirinin arkasında? Sen Osmanlı tarafında değil misin?
Ya Osmanlı tarafındayım da bazen böyle kalabalık sahnelerde adam lazım oluyor. Rejiden arkadaşlar bizden rica ediyorlar, biz de kırmıyoruz. Yoksa benim kapı gibi sabit rolüm var.
Sabit rolmüş sevsinler.
Niye? Beğenemedin mi? Ben var ya, Kanuni'nin çalışma odasının kapısını açan adamım.
Kanuniymiş. Sen kapı gibi, gül gibi gümrük memurluğunu bırak, İstanbul'a oyuncu olmaya gel.
Hepiniz göreceksiniz. Hepiniz.
Böyle pantolonsuz, şeysiz. Nasıl giyiyorsunuz bunu?